Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklardaki, Bitcoin'deki ve global piyasadaki durumlara bakacağız, kontrol edeceğiz. Bir sorun var mı veya piyasalarda özellikle altcoin'lerde bir değişim var mı diye bakacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle Bitcoin'den başlamak istiyorum. Çünkü Bitcoin tarafında sizlere verdiğim bir altın destek bölgesi vardı ve şu anda biz bu altın bölgenin aşağısına atmış bulunuyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda Amerika'dan gelen veriler gayet yerindeyken, gayet pozitifken kripto varlıklardaki bu düşüşün şu anda pek bir sebebi yok. Yani sadece Powell dedi ki enflasyon çok yüksek, faiz indirimi şu anda konuşamıyoruz. Bu yıl içerisinde bir kere faiz indirimi yapabiliriz belki diye konuştu ve tabii ki de bu da piyasaları birazcık etkilese de hiç fark etmedi. Global piyasalarda biraz daha işler yolunda giderken altcoin'lerde ve Bitcoin'de işler pek yolunda gitmedi. Teknik anlamda bakarsak normal şartlarda şu anda biz desteğin aşağısındayız. Bu sıkıntılı bir bölgedir aslında. Fakat R S I tarafına, yani stokastik R S I tarafına baktığımda ise şu anda yine bir alım bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Desteğin aşağısındayız fakat alım bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Peki burası bize fake atabilir mi? Burası bize fake atabilir arkadaşlar. Bakın burada aşağısında bir günlük kapanış yapmıştı. Sonra tek mumla beraber yükselmişti. Yine aşağısında kapattık ve şu anda stokastik R S I tarafında bir alım yönlü sinyal yanma olasılığı var. Böyle kapatırsak en azından. O yüzden teknik anlamda çok fazla şu anda yorum yapacağımız bölgede değiliz. Ama şunu sizlere söylemem lazım ki şu anda pek iyi bir bölge açıkçası burası gözükmüyor. En azından desteğin altında olduğumuz için. Bollinger bandına baktığımızda alt bölgeye kadar gevşedik. Buralardan dönmesi beklenebilir. üç günlük bantta ise orta bandın aşağısında değiliz. Haftalığa geçtiğimde ise tablo böyle gözüküyor. Yani şöyle altmış üç binlere kadar bir iğne gelmesi olasılıklar arasında yer alıyor arkadaşlar. Bunların dışında haftalıktaki al sinyali yine tersine dönüyor gibi gözüküyor, haberiniz olsun. Buradaki al sinyali yok olursa arkadaşlar şuradaki desteğe kadar, yani elli sekiz binlere kadar yine gevşemeler ilerleyen vakitlerde görebiliriz. Haftalık bazda buradaki destek daha kırılmadı. Haftalık bazda şöyle altmış yedi bin iki yüz bölgesi üzerinde kapanış yaparsak yine buralardan Bitcoin kendini toparlayabilir. Normal şartlarda globalde işler kötüye gidiyor olsaydı ben daha fazla düşüşü savunabilirdim. Fakat Nasdaq tarafına baktığımda haftalık bazda özellikle tek mumla beraber ilerleme devam ediyor.
Günlük bazda bakın grafiği bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açayım onu. Bakın günlük bazda grafik böyle gözüküyor. Burada bir yükselen trendi vardı, bozdu ve sonrasında yine toparladı. Yine devam ediyor. Yani globalde bir problem yok. Burada problem yaratan sadece kripto varlıklar. Mesela çok ucuz altcoin'ler vardı. C R V çok ucuzdu. C R V bak zamanında en iyi coin'lerden bir tanesiydi. Ama C R V'de ekstra bir düşüş oldu. Sizlere verdiğim Troy, bakın Troy coin, Dash coin, bunları ben aldım ve zarardayım arkadaşlar. Bunlardan ben zarardayım. Fakat bekleyeceğim. Yani bu kadar ucuz altcoin'ler varken daha da ucuzlatacaklarsa yapacak bir şey yok. Yani güvendiğim bir tane trend vardı. Global piyasaları vardı. Bizleri güzel bir şekilde yanılttılar. Gerçekten yapacak bir şey pek fazla bunları yok. Şimdi C R V'ye bakmak lazım. C R V'de ekstra bir düşüş oldu çünkü. Bakın arkadaşlar grafik bu şekilde. Hatta bu grafiğe şöyle bile trend atabiliyorsun. Bak bu şekilde bile, bakın bu şekilde bile trendi var arkadaşlar. Fakat işler yolunda gitmiyor. Yani C R V tarafında çok sıkıntılı tablolar var. Ama şunu sizlere söylemek istiyorum. Bu grafiğe baktığımda, bu iki bin yirmideki dibine baktığımda özellikle kaçmış dibi arkadaşlar? Tam bu kısımlarmış. Tam şu anda iki bin yirmideki dibine geldi. Yani boğa sezonuna başlamadan önceki dibinde şu anda. Ve C R V'yi ben buradan satarsam yine buralardan bir şeyler olup böyle beyaz noktaya kadar giderse, yani bir nokta otuzlara kadar giderse pişman olurum. Ama buradan iki kat aşağı düşerse yapacak bir şey yok derim. En azından iki bin yirmideki dibinden aldım derim. Orta vade yatırımlarımı korumaya devam ederim arkadaşlar. C R V'de son durum bu şekilde. R S I tarafı eğer burada dibe kadar değerse bence dünyanın en büyük al sinyali burada gelmiş olacak arkadaşlar. Tabii ki bunları beklemek lazım, kollamak lazım. Şimdi gelelim Bitcoin'in diğer grafiklerine. Bitcoin kendi grafiği tabii ki ama diğer borsalardaki grafiğine bakmak istiyorum. Bakın burada günlük bazda şöyle bir tablo vardı. Bu da aşağı yönlü kırıldı. Hedefini normal şartlarda alırsan şöyle bakarsak hedefi nereye kadar? altmış üç bin üç yüzlere kadar bizleri götürebiliyor. dört saatlik bazda grafik bu haldeydi ve çok fazla manipüle edilerek aslında çok fazla işe yaramayacak hale getirdiler. Şimdi burada bir artık düşen trend var arkadaşlar. Bu şekilde oluşan bir düşen trend var ve şu anda tam eşiğindeyiz aslında. Kırarsak şöyle bu seviyeleri altmış altı bin beş yüz altmış sekizlere kırarsak şöyle altmış yedi bin yedi yüzlere kadar bir tırmanış yine olabilir Bitcoin tarafında. Hareketli ortalamaları açtığımda grafik şöyle gözükecektir. Hızlı bir şekilde açayım bunu. Hareketli ortalamada sarı ortalama arkadaşlar şu anda altmış bir bin iki yüz seviyesinde ve diğer ortalamaları da açarsam böyle tablo böyle gözüküyor. Çok bir zaten olay yok. Sadece burada şuradaki mavi çizgimiz mor çizgi yukarı doğru kesiyor. Öncelerde mavi çizgi mor çizgi yukarı yönlü kestiğinde neler olmuş diye bakarsak da şöyle bayağı bir geçmişe gitmek lazım. Bakalım burada kestiği olay var mı? Yok. Daha önce hiç mavi mor ortalamayı yukarı yönlü kesmemiş arkadaşlar. Bakalım şöyle biraz daha detaylı, yok.
Şekilde kesme yok. İlk defa hem aşağısına hem de yukarısına doğru kırmaya başladı. Yani garip şeyler oluyor. Gerçekten çok değişik bir sezon yaşıyoruz. Bitcoin rekor kırdığı yerde altcoin'lerin bu kadar çok dip yapması çok normal gelmiyor açıkçası. Çünkü piyasaya çok fazla güven yok, ortada para yok. Belli ki arkadaşlar kış mevsimine kadar bizleri yine süründürecekler, yine bizleri bıktıracaklar. Çok fazla para dönmeyecek. Benim en azından beklentim şuydu: altcoin'leri iki kat yukarıda tutarak pahalı tutarlardı ve yeni gelenlerin üzerine boşaltırlardı. Ama çok erkenden davrandılar. Yine kendi diplerine kadar altcoin'leri çektiler. Buna da çok fazla yapacak bir şey zaten yok. Bitcoin dominansı seviyesine baktığımda elli beş seviyelerinde yine. Sizlere bir tane trend vermiştim. Bu trende şu anda bakıyorum diye anlatmıştım. Bakın buradan aşağı döndü ve yine buradan aşağı doğru dönmeye başladı belli ki. Bitcoin dominansı gevşerken altcoin'ler biraz daha sağlam kalabilir. Onu şu andan söyleyeyim sizlere. Onun dışında bu trendten kurtulmamız lazım aşağı doğru ki altcoin'ler rally yaşamaya devam etsin. Fakat altcoin'lerde rally falan yok yani arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde de buradaki trendleri, desteklerin hepsini yukarı doğru kırdı. Burada bir retest hareketi gelmiş. Ben hala da söylüyorum, dolar endeksinde bu kadar çok güvenin olması bana çok mantıklı gelmiyor. Adamların politikası belli ve bu yıl içerisinde de faiz indirim yapacağız demelerinden zaten parasal gevşemelerin geleceği belli. Çok fazla dolar endeksinin bu yükselişlerine inanmamaya devam ediyorum. En azından global piyasa tırmanıyor. Yani sadece Bitcoin düşüyor diye buradaki dolar endeksinin tırmanışı benim için bir şey ifade etmiyor. Global anlamda dolara çok fazla inanan yok. Onun yerine hisse senetleri almaya devam ediyorlar. Onun yerine yatırım yapmaya devam ediyorlar. Böyle bir ortamda dolar endeksinin bu kadar tırmanışını daha da fazla gidecek diye adlandırmamak lazım. Söylememek lazım. Kafa karıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Nereye gittiğimiz belli. Sadece o yolda bizlere can çekiştirmeye devam edecekler. Ons altında tırmanış devam ediyor. Dolar endeksi yukarı tırmansa bile buna çok fazla inananlar yok ve ons altın hisse senetleri almaya devam ediyorlar. Ons altında şu anda destekli olduğunu burada görüyoruz ve gitmesi gereken seviye şu anda minimum olarak iki bin üç yüz kırk iki seviyesi. Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul'da bayram dolayısıyla kapalı arkadaşlar. Fakat buna da bakalım. Arkadaşlar sizlere bir tane trend vermiştim üç saatlik bazda. Trend çok net çalışıyordu. Kırılırsa pozitife tekrardan döneriz diye adlandırmıştım ve burası da potansiyel diplerden bir tanesi. Neden diplerden bir tanesiydi? Çünkü R S I tarafı dibe kadar indi demiştim sizlere. Buradan genelde çıkış oluyor demiştim sizlere ve şu anda bunun yükselişini görüyoruz sizlerle birlikte. Tepeye kadar giderse yine negatif eğilimim benim devam edecektir. R S I tarafından bunları sizlere söylüyorum. Haberiniz olsun Borsa İstanbul'da da. Yani Amerika'nın enflasyonu düşmeye devam ederken kriptoların bu kadar çok gevşemesi manipüleden başka bir şey değildir benim gördüğüm. Çok fazla anlatacak zaten bir şey yok. Yani bugünlük bu kadar olsun. Analiz Coin bir yazarak X platformundaki hesabımıza da sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan anlık olarak bilgilendirmeler yapıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.